Düzce'nin Çay Mahallesi'nde ikamet eden ve pazar yerlerinde simitçilik yapan Resul Kurt, şehitlerin hatıralarını toplu taşıma araçlarında yaşatmaya başladı. Daha önce de SMA hastalığı ve Filistin'deki katliamlara dikkat çekmek için düzenlenen seminerlere katılan Resul Kurt, bu vatan uğruna canlarını feda eden şehitleri unutmadı. Gölyaka ve Beyköy yolu otobüslerinin tutacaklarına şehitlerin fotoğraflarını yerleştiren Kurt, bu konudaki maliyetleri de kendi cebinden karşılıyor. Konuyla ilgili Öncü Haber'e açıklamalarda bulunan Kurt, özellikle ayakta yolculuk eden gençlerimize bu ülkenin kimler sayesinde ayakta durduğunu göstermek istedim. Görüştüğüm Gölyaka ve Beyköy otobüs kooperatifleri bunu büyük bir memnuniyetle karşıladılar ve tutacakları otobüslerine takmama izin verdiler. Bu konuda Düzce Belediyesi Ulaşım Anonim Şirket yetkilileriyle de görüştüm. Onlardan geri dönüş bekliyorum dedi. Her Türk milletinin şehitlere vefa borcunun olduğunun altını çizen Kurt, ben bu projeyi Düzce'de başlattım, diğer illere de örnek olmasını istiyorum. Şehitlerimizin adını her yerde yaşatalım ki toplumumuz hiçbir zaman onların kahramanlıklarını unutmasın. Türkiye'nin diğer illerinde de bu projenin hayata geçmesi için girişimlerde bulunacağım açıklamasında bulundu.